Saygını takip edeceğiz. Yavaş yavaş koşun.
Daha böyle 2.80 uçarsan o zaman görürsün. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İşte bacaklarımızı esnetmemiz gerekiyor. Bacağımızı. Evet, güzelce esnedik. Şimdi yana doğru. Harikasınız. Öne. Geride.
Emre yaparsın sen.
Emre yapabilir.
Hadi Emre zıpla biraz.
Evet. Evet, evet, evet. Şimdi oradan geç. Hızlı hızlı. Hızlı.
Polat Almanca öğren.
Türkiye Özel Sporcular Vakfı Başkanlığı tarafından Osmaniye ilimizde bulunan özel gereksinimli çocuklarımızla birlikte güzel bir projeye başlattık. Bu proje kapsamında Osmaniye'mizde eğitim öğretim gören veya görmeyen 200'e yakın özel gereksinimli çocuklarımızı tespit ettik ve bunlarla ilgili eğitimlere başladık. Bu anlamda gençlerimizin hem fiziksel kabiliyetlerinin geliştirilmesi hem de zihinsel anlamda daha sağlıklı düşünebilmeleri için de bu projeyi oldukça önemsiyoruz. Projenin amaçlarından bir tanesi de gençlerimizin hayata tutunmasını sağlaması. İleriki yıllarda daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu bir hayat sürebilmeleri için sporla rehabilite etmeye gençlerimizi çalışıyoruz. Bunun için de depremzede özellikle olan özel gereksinimli çocuklarımızın sporda, sanatta, kültürde eğitim alarak da en kısa süre içerisinde bu travmayı atlatmalarını sağlayacağız.
Depremden etkilenen özel sporcuları sahaya entegre edip fiziksel, psikolojik olarak onları tekrar rehabilite etme üzerine bir proje. Proje kapsamında antrenörümüz çocuklarla sahada atletizm etkinlikleri yaparken ben de psikolog olarak velilerle depresyon ölçekleri uyguluyorum. Psikososyal görüşmeler yapıyorum. Bunun yanında bireysel çocukların durumları hakkında bu süreçte neler oldu, olumlu ya da olumsuz herhangi bir geri dönütleri var mı? Ona yönelik bilgiler alıyorum.
Burada sportif çalışmalar yapıyoruz. Kendilerine olan güvenini tekrardan kazandırmaya çalışıyoruz. Sosyalleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi mesela az önce bir oyun oynadık. Sosyallikle alakalıydı. Kendilerine güveni öğretmeye çalışıyoruz. Kendi kararlarını bir nebze de olsa verebilme, dışarıya tek başlarına çıkabilme alışkanlığını kazandırmaya çalışıyoruz. Bu çizgilerden çıkmıyoruz. Kuralımız bu. Tamam mı? Dar alan. Ona göre. Ali Saygın gel. Ali Saygın da benden. Ali Saygın da benden.